Arafat Dağı'na çıkıyoruz.
Ne güzel yaratmış seni yaradan, bütün engelleri kaldır aradan. Bizi Muhammed'e sevdir yaradan, aşkınla yanana sar beni beni, tevhid bayrağına sar beni beni, yarın mahşer günü gör beni beni. Durma kardeş durma, doldur testini, Kabe yollarına serin postumu, Ravza toprağıyla örtün üstünü, aşkınla yanana sar beni beni, tevhid bayrağına sar beni beni, yarın mahşer günü gör beni beni.
Bu tarafta arkasında merdivenler var.
Sarsak Medine'ye bulurum seni, değmeyin yarama verir giderim, Muhammed yoluna canım veririm, aşkınla yana yana sor beni beni, tevhid bayrağına sar beni beni, yarın mahşer günü gör beni beni. Evet, bu tarafa geçiyoruz. Orası kapalı hocam. Bu tarafa, bu tarafa. Gel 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 gel. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Evet, bu tarafa geliyorsunuz, toplanıyoruz buraya. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Hak Muhammed Resulullah, İbrahim Halilullah, Musa Kerimullah, İsa Ruhullah. Subhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha mas selavat.
Evet, bayanlar şuraya geçiyor hemen. Erkekler bu tarafa geçiyor. Yarım hilal şeklinde şöyle toplanıyoruz inşallah. Karşımızda Cebel Rahme. Evet, şöyle bir açılalım. Açıl, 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 açıl. Açıl, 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 açıl. Biraz daha şöyle geriye doğru gidin, net görün yani. Tamam. Evet hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de de, sünnetlerde de, hadislerde de ifade edilen ana tema şudur: Hac Arafat'tır. Haccın temel şartlarından bir tanesi de baygın da olsa, hasta da olsa, sağlıklı da olsa mutlaka her mümin, hacca gelen kardeşimiz mutlaka bu Arafat'ta vakfe yapacak. Bir dakikada olsa burada duracak. Onun içindir ki bütün şirketler olsun, diğer diyanet olsun, herhangi hacılarını getiren her kardeşimiz mutlaka baygın da olsa, ambulansla da olsa buraya getirir. Burada vakfesini yapar. Vakfesini yapmayan hacı farzını yerine getirmediğinden dolayı hacı olamaz. Cebeli Rahme, Rahmet Dağı. Karşımızdaki Cebeli Rahme, Rahmet Dağı. Niye Rahmet Dağı denmiş? Kur'an-ı Kerim'de de, hadislerde de geçer. Şu sağ tarafta betonla örülmüş yer var. Görüyor musunuz? Bak şu dağın hemen dibinde şu. Kırmızı arabanın yanında. Beton duvar gibi örülmüş yer. Az şöyle geriye çekilirseniz herkes de görür. Yani şu, şu betonla örülmüş yer az tamam orası. Hazreti Adem aleyhisselamla Hazreti Havva validemizin normalde birleştiği yer bu dağ. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselamın da veda hutbesini irad ettiği yer. Önce Hazreti Adem aleyhisselam'dan başlayalım. Hazreti Adem aleyhisselam kıssa belli, çoğunuzun malumu. Yasak ağaçtan, yasak ağacın meyvesinden yedikten sonra şeytanın kandırmasıyla birlikte ne yapıyor? Hazreti Adem aleyhisselam ve Havva validemiz cennetten çıkartılıyor. Adem babamız ve Havva validemiz çok pişman oluyorlar, tövbe ediyorlar, tövbe istiğfar ediyorlar, ağlıyorlar, sızlıyorlar. Allah onların tövbelerini kabul ediyor. Ama tarihçilerin, İslam tarihçilerinin söylediğine göre birisi Serendip, yani Etiyopya, öbürü de Sri Lanka denilen Asya ülkelerinden bir tanesine döndü.
Ama sonuç itibariyle dönüyorlar, dolaşıyorlar. Burada Arafat'ta birleşiyorlar. Hocam nasıl birleşiyorlar? İşte Adem Aleyhisselam'ın yine tarihçilerin rivayetine göre en doğrusunu Allah bilir. Adem Aleyhisselam'ın boyunun kırk metre olduğu, bin sene yaşadığı rivayet edilir. Ve nitekim Hud kavminden olan insanlar da aynı bu şekilde yaşıyorlardı. Dağları taşları geliyorlardı. İşte Nuh Aleyhisselam'ın dokuz yüz elli sene yaşadığını biliyoruz. Dolayısıyla yeryüzüne de gönderildikten sonra Allah onları yeryüzüne göre yaşayabileceği bir boyuta indirdiğini tarihçiler söylüyor. Ama her sözümüzün başında olduğu gibi en doğrusunu Allah bilir diyelim. Ve nitekim Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz buraya toplandıktan sonra, burada birleştikten sonra Rabbimize niyazda bulunur. Ey Rabbim, ben cennette iken meleklerin tavaf ettiklerini, bir şeylerin etrafında döndüklerini görmüştüm. Ya Rabbi, bana da burada ibadet yapacak, sana ibadet yapacak bir şekil şemal göster de ben de sana bu dünyada da ibadet edeyim der. Cenab-ı Hak Teala da Cebrail Aleyhisselam'ı göndererek Kabe'nin yerini ona tarif eder ve ilk olarak Hazreti Adem Aleyhisselam Kabe'nin inşaatını yapar. Kabe'nin olduğu konumla Sidretül Münteha dimdirek, bir direk koysanız iki Sidretül Münteha'ya doğru tam onun hizasında olabilecek şekilde imar edilmiş ve yeryüzünün durduğu müddetçe, Kabe durduğu müddet içerisinde hiçbir zaman onu tavaf eden eksik olmayacak orada. Yani hiç kimse etmese bile mutlaka ve mutlaka aynı Adem Aleyhisselam yaratıldığında cennette meleklerin tavaf ettiği gibi orada ne yapacaklar? İnsanlar ve cinler olsun, inananlar olsun, melekler olsun mutlaka orada tavaf edilecek. Ve nitekim Adem ve Havva validemiz burada birleştikten sonra Müzdelife'de tekrar Cebrail Aleyhisselam onların nikahlarını kıyarak yeryüzüne hakim olmaya, efendime söyleyeyim, sülplerini devam ettirmeye başladılar. Bu çok geçmiş bir tarih. Bunu dipnot olarak verdik. Bizim asıl bilmemiz gereken insanlık burada başladı tekrar. Ama Hazreti Adem Aleyhisselam ilk peygamberdi. Bizim atamızdı, babamızdı. Onun en son temsilcisi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber. Onun da yolu buraya uğradı. Onun da yolu buraya uğradı. Efendimiz aleyhisselatü vesselam birinci hutbesini burada. Peygamber Efendimiz sadece hayatı boyunca bir hac yapmıştır. O da veda haccı.
altı yüz otuz iki yılında ölmesine çok az bir zaman kala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk ve son haccını burada yaptı. Ve burada yaparken hutbenin bir kısmını tarihte veda hutbesi diyebilirsiniz değil mi? Veda hutbesi duymuşsunuzdur. O veda hutbesini işte burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yüz yirmi dört bin sahabeye, bakınız bir kişiyle başladı Mekke'de, kırk kişiye çıktı. Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza ile beraber kırk kişiye çıktı. O kırk kişi ne oldu? Yangın gibi saçıldı, büyüdü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi üç senede yüz yirmi dört bin tane sahabeyi burada topladı. yüz yirmi dört bin sahabeye burada Arafat'ta bir kısmını, hutbenin hepsi veda hutbesi burada irade edilmedi. Bir kısmı Arefe günü burada, bir kısmı e, Mina'da bayramın birinci günü, bir kısmı da ikinci günü yine Mina'da irade etti. Hutbenin ana temel esaslarından bir tanesi de ahlaki ve Kur'ani esasları, yani bir nevi İslam'ın anayasası burada yazıldı, burada söylendi Allah Resulü tarafından. Temel anayasa ne? Kur'an-ı Kerim. Ondan sonraki anayasa nedir? Allah Resulü'nün burada irad etmiş olduğu hutbedir. altı yüz yirmi dört bin kişiye hitap etti dedik. Efendimizin vermiş olduğu veda hutbesinin temel esasları birisi. Rabbiniz birdir. Ey insanlar, ey ashabım, beni iyi dinleyin. Rabbiniz birdir. Babanız da birdir. Hepiniz Adem'den gelmezsiniz. Önce Allah'ın varlığını ve birliğini ikrar ediyor. Ondan sonra Allah Resulü ne yapıyor? Bize gideceğimiz yolu gösteriyor. Faizi kaldırıyor. Kadın haklarını burada şey yapıyor. Tekrar üstüne basa basa. Kadınların erkekleri üzerinde hakkı vardır. Erkeklerin de kadınları üzerinde hakkı vardır. Er, kadınların erkekleri üzerindeki hakkı, onların erkeklerin yataklarını korumaları ve onlara itaat etmeleri, zinaya bulaşmamaları, erkeklerinin söylemiş olduğu, eşlerinin söylemiş olduğu kişileri eve almamaları, kadınların da erkekleri üzerindeki hakkı diyor, onlar da diyor, erkeğin görevi de demek ki yaşamış olduğu ortama göre ve kazancına göre eşine orta hallisinden helal olan rızkı temin etmek. Kan davalarını kaldırmıştır Allah Resulü burada. Faizin her çeşidi ayağımın altındadır demiştir. Bak burada veda hutbesinde Allah Resulü. Bazen insanlar falanca hoca fetva verdi, falanca hoca ev kredisine fetva verdi. Hocam çek kredi. Öbürü bana araba zaruri, çek kredi. Öbürü şunu yaptı, çek kredi. Herkes kendi kafasına göre bir hoca buluyor. Ondan sonra faizle bulaşıyor. Faiz nedir? Allah Resulü burada kaldırmış olduğu faiz Kur'an-ı Kerim'de çok açık ve net bir şekilde Allah'a ve Resulüne savaş açmıştır diyor faiz yiyen. Kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkacaklar diyor. Ve Allah Resulü de veda hutbesinde faizin her çeşidi dememiş ki şu istisna şurada kalsın da onu yapayım dememiş. Ancak hayati bir şey söz konusu ise, ne diyelim işte çocuğu ölecek, baktı tarlasını sattı, traktörünü sattı, her şeyini sattı, parayı biriktiremedi. Eşine dostuna gitti, bulamadı. Ondan sonra ne yapacak? En asgari bir şekilde faiz veren bankadan çekebilir ihtiyacı kadar. Neyse geçelim onu. Kan davasını kaldırdı, faizi kaldırdı, kadınlara hakkını verdi. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da diğer ırklara hiçbir üstünlüğü olmadığını, üstünlüğün sadece takvada olduğunu, yani Allah'tan korkma hususunda olduğunu veda hutbesinde, bunların hepsi tek başlık halinde kanundur, kuraldır, anayasadır. Demek ki üstünlüğün sadece takvada olduğunu, yani Allah'tan korkma ve Allah'a ibadet etme hususunda olduğunu veda hutbesinde Allah Resulü tekrar bastıra bastıra, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde olmasına rağmen yine de bastıra bastıra ne yapmıştır? Bunu ifade etmiştir. Ben size iki tane emanet bırakıyorum demiştir. Bunlardan bir tanesi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri de benim sünnetimdir. Kim bu ikisinde sarılırsa yollarını şaşırmazlar, hiçbir şekilde gaflete, dalalete düşürmezler demiştir Allah Resulü veda hutbesinde. Peki cevap vermeyin. Şuradan başlasam. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona mealini kaç tane kadın ve erkek okudu desem cevap vermiyorsunuz tabi. Burada imtihan etmiyoruz çünkü. Herhalde cevap vermeyin diyorum ya. <laughs> Evet. Allah'ın bize göndermiş olduğu o kitabı Resulullah'ın, eğer ki bunu okursanız, bunun yolunu tutarsanız gaflete, dalalete düşmezsiniz, yolunuzu şaşırmazsınız. Hocam ben okumayı bilmiyorum. Ben bir yabancı bir okul geldiği zaman veya bir telefon dokunmalık te- telefonlar geldiği zaman, elinize geçtiği zaman ne yapıyor? Torununa beş on kuruş veriyor. Yavrum gel kızım şunu bir oku. Veya da şunu bana bir öğret. Çoğunuzun dokunmatik ellemeli telefonu var değil mi? Bunları öğreniyorsunuz. Demek ki her şeyin bir çözümü var, çaresi var. Bakınız, eğer ki ortam, durumlar, şartlar iman etmeye veya da öğrenmeye engel olmuş olsaydı, Asiye validemiz diye birisi vardır. Hiç duydunuz mu Asiye validemiz? Firavun'un karısı, Firavun'un.
Asiye
Mısır Firavun'dan Firavun'un karısı. İlahlık iddiasında bulunuyor, Allah'lık iddiasında bulunuyor. Aşırı bir kafir. Allah'ın en azılı düşmanlarından bir tanesi. Bunun karısı. Ama Kur'an-ı Kerim'de adı geçen iki tane kadın vardır. Birisi Asiye validemiz, birisi Meryem annemiz. İsa Aleyhisselam'ın annesi.
Firavun'un karısı olmasına rağmen, o küfür bataklığında olmasına rağmen Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de adından söz ettirebileceği kadar salih bir kadın olmuş. Demek ki ortam bahane. Ortam bahane. Hocam beni okutmadılar. Hocam anam babam bana imkanı vermedi. Hocam şöyle oldu, hocam böyle oldu. Vallahi şu anda eğer ki böyle bir bahane arar, sadece kendi nefsini kandırmış olur. Kendi nefsini kandırmış olur. Erkek veya kadın. Çünkü Allah her türlü imkanı ayağımızın altına sermiş. Demek ki Allah Resulü ne diyor? Kur'an'ı ve sünneti size bıraktım. Onu o şekilde kim sarılırsa onun yolundan şey yapmaz. Sünnet dediğimiz şey nedir? Sünnet dediğimiz şey Allah Resulü'nü sevmektir. Onun yolundan gitmektir. Onu tatbik etmektir. Sevmek nasıldır peki? Sevmek hani aşağıda anlattım ya, yılan deliğine ayağını koymaktır. Yani kendi canını Allah Resulü'nün ötesine taşımaktır. Sevmek budur. E ben Allah Resulü'nü seviyorum. E sevdiğini nereden bileceğim? Ha bizim oralarda bir şey vardı. Bir Kapaklı diye bir köy var. Adamın bir tanesi işte falanca kızı seviyorum, ölüyorum, bitiyorum. Peki kızın haberi var mı demiş. Kıza çaktıracak kadar salak mıyım demiş. Şimdi bizimki de öyle herhalde ki Allah Resulüne çaktırmayacak kadar biraz safız herhalde. Bir espriyle şey yapalım. En sonunda Allah Resulü bu anayasalar sıraladıktan sonra veda hutbesi çok uzun tabii ki de. Ashabına dönerek, yüz yirmi dört bin ashabına dönerek, ben diyor, beni sizden soracaklar. Beni sizden soracaklar. Görevimi yaptığım hususunda Allah beni sizden soracak. Ne dersiniz? Ashab yüz yirmi dört bin sahabe hep bir ağızdan buyurdular ki, vallahi ey Allah'ın Resulü, sen görevini yaptın, tebliğini yaptın, irşadını yaptın, bu dini bize eksiksiz bir şekilde anlattın dediklerinde Allah Resulü önce parmağını şöyle kaldırıyor, sonra o kadar yüz yirmi dört bin sahabeyi işaret ederek şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. İnşallah Rabbimiz de biz de şu anda şahit, kameralara alınıyoruz biz de melekler tarafından, amel defterlerimiz tarafından. Bizler bu mübarek beldeye geldik. Allah razı olsun. Bizlere sebep olan Aybüke Turizm'e de ayrıca teşekkür ediyoruz bu vesileyle. Çünkü hiç kimse, bunlar bir nimettir. Bazen Afrika'da yardım açılıyor, camilerde falan toplanıyor, falanca şey oluyor. Hiçbirimizin oralara gidip yardım etme şansı var mı? Yok. Hiçbirimiz birimizin müstakil olarak buraya gelip de bu hacı umreyi yapma şansımız var mı? Benim de yok. Dolayısıyla ben her zaman şunu söylüyorum. Paramla da olsa, Bana hizmet edenden, o hizmeti sunandan Allah razı olsun. Fırıncısından, ekmekçisinden, bakkalcısından, çakkalcısından, her ne olursa olsun. Dolayısıyla bu vesileyle Aybüke Turizm'in hizmetlerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Hatalar vardır, eksikler vardır, kusurlar vardır. Bunlar giderilmeyecek şeyler değildir ama Allah yine de razı olsun. Ben de ilk defa geldim Aybüke'yle. Bakınız bu sene ilk defa geldim Aybüke'yle ben. Birbirimizi tanımak amacıyla geldim. Allah biliyor, mübarek yerdeyiz. Ne yemeğinden şikayetçiyim, ne hizmetinden şikayetçiyim. Ha, kusur bulacak adam çok kusur bulur. Allah Resulüne kusur bulmadılar mı? Kusur padişahlara kusur bulmadılar mı? Kusur bulacak olsan çok kusur. Ama şükredecek olursan veya da teşekkür edecek de çok şeyler de bulabiliriz değerli kardeşlerimiz. Arafat, Arafat budur. Arafat'a gelen hacı olur. Ha onun haricinde biz de burada inşallah Rahman biraz sonra umreye gireceğiz. Umreye niyet edeceğiz. Abdestlerimizi bozmadan buradan da niyetlenip otele gideceğiz. Otelde abdestlerimizi sıkışan kardeşlerimiz e, namazlarımızı ihrama girip namazlarımızı kıldıktan sonra otelde ihtiyaçlarımızı giderip oradan Kabe'ye gidip tavafımızı yapıp ondan sonra sa'yimizi yapıp tıraşımızı olup inşallah bir umremizi daha amel defterimize yazdırmış olacağız. Şunun yarışını yapmayın. E ben on defa yaptım, ben beş defa yaptım, ben altı defa. Bir kere samimi yapın ama tam yapın. Şeytan sizin amellerinizi söylettirerek sizin amellerinizi de boşa çıkartır. Buna da dikkat etmeye çalışın. Buyurun hocam.
Evet, bir duayla inşallah sonlandıralım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. İlahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbel alemin. Ya Rabbim yaptığımız ziyaretleri sen kabul eyle ya Rabbim. Ya Rabbim dualarımızı dergâh izzetinde kabul ve de makbul eyle ya Rabbim. Ya Rabbim Kabe-i Muazzama'da yaptığımız tavaflarımızı kabul eyle ya Rabbim. Arafat'a hacca gelmeyi bu kardeşlerimize gelmeyi nasip ve müyesser eyle ya Rabbim. İki cihanda da bizleri aziz eyle ya Rabbim. Sev bizi ya Rabbi, sevdir bizi ya Rabbi, sevindir bizi ya Rabbi. Sevdiğin kulların içine bizleri de dahil eyle ya Rabbim. Ya Rabbim şeytanın şerrinden, nefsin şerrinden, şeytana benzeyen insanların şerrinden sana sığınıyoruz. Sen bizleri hıfzı himaye eyle ya Rabbim. Ya Rabbim dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbim. Ya Rabbim sen bizleri affeyle ya Rabbim. Ne sıkıntılarımız ne müşkülatlarımız var sen güzelliklere tebliğ eyle ya Rabbim. Ya Rabbi kimi çocuğundan imtihan oluyor, kimi kızıyla imtihan oluyor, kimler kardeşini imtihan oluyor, sen Ya Rabbim bizleri imtihanlarımızla bizleri şeytana bulaştırma ya Rabbim. Ya Rabbim bizleri her türlü sıkıntılardan kurtar ya Rabbim. Şu anda içimizde kardeşlerimizin hatim dualarının, hatim sahiplerinin, salatü selam getiren kardeşlerimizin, bütün hatim sahiplerinin, bütün kardeşlerimizin dualarında dualarımızı ilkah ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. Yer altında kalmış, yer ile yeksan olmuş, aman ya Rabbim bana da bir Fatiha yok mu diyen cemi cümle kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Ya Rabbim devlet adamlarımızın mülkü millet işlerinde sen hayırlı işler görmeyi nasip eyle ya Rabbim. Buralara canı gönülden isteyen kardeşlerimize bir an önce buralara gelmeyi nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim şu anda hasta yatağında inim inim inleyen kardeşlerimize sen şifalarını ihsan eyle ya Rabbim. Ya Rabbim şu anda hastane köşelerinde bizden aman ya Rabbim bana da bir dua eden yok mu diyen kardeşlerimize, bana bir şifa isteyen yok mu diyen kardeşlerimize de şifalarımızı ihsan eyliyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. Ya Rabbim bizleri takat yetmez, güç yetmez hastalıklarla imtihan eyleme ya Rabbim. Ya Rabbim ziyaretlerimizi sen kabul eyle ya Rabbim. İki cihanda da bizleri aziz eyle ya Rabbim. Ya Rabbim Gazze'ye yardım eyle, Filistin'e yardım eyle. Ya Rabbim görünmez ordularını gönder Allah'ım. Ya Rabbim sen zalimlere fırsat verme ya Rabbim. Ya Rabbim ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbim. Ya Rabbim beldemizde merfun alemdar Resulullah, Kerem Gazi, Übeyd Gazi, Suheyb Rumi, onların da sana selamlarını getirdi. Sen kabul eyle ya Rabbim. Ya Rabbim bizlerin arkasından dua gönderen kardeşlerimizin de bizler de dualarımıza ilkah eyledik. Sen kabul eyle ya Rabbim. Havva annemiz gibi bizleri teslim olanlardan eyle ya Rab. Havva, Adem atamız gibi bizleri teslim olanlardan eyle ya Rabbim. İki cihanda da dualarımızı kabul eyle ya Rabbim. Tekrar tekrar bu beldelere gelmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim gözyaşlarıyla bizleri buralardan annemizden doğduğumuz gün gibi tertemiz göndermeyi nasip eyle ya Rabbim. Bu kutsal beldelerde yaptığımız ibadetleri kabul eyle ya Rabbim. Göklerden hayırlı rahmet, yerlerden hayırlı bereketleri ihsan eyle ya Rabbim. Arafat meydanındayız, Cebel-i Rahme'nin karşısındayız. Bizleri de günahlarımızı affeyle ya Rabbi. İçimizdeki kardeşlerimizin ne sıkıntıları varsa sen güzelliklere tebliğ eyle ya Rabbi. Ya Rabbim sen bizleri sevdiklerimizle imtihan eyleme ya Rab. Ya Rabbim ahir zaman fitnesinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbim. Yalandan buhtandan bizleri muhafaza eyle ya Rabbim. Haksız suçsuz yere sen hapsolanları sen halas eyle ya Rabbim. İki cihanda da bizleri aziz eyle ya Rabbim. Allahümme inni uridu el ceddedel imane vel nikahe tecdiden bi gavli. Hak la ilahe illallah, Hak Muhammed Resulullah. Allahümme inni uridu el ceddedel imane vel nikahe tecdiden bi gavli. Hak la ilahe illallah, Hak Muhammed Resulullah.
Allahümme inni uridu en uceddidel imane vel nikahe tecriden bi gavli. Hak la ilahe illallah, Hak Muhammed Resulullah, İbrahim Halilullah, Musa Kerimullah, İsa Ruhullah. Subhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha selavat. Evet kıymetli dostlar, seccadelerinizi seriyorsunuz. Kabe karşı taraf. Hemen iki rekat ihram namazlarımızı kılıyoruz. Ondan sonra Paşa Hocam'ı takip edeceksiniz. Rahmet Tepesi'ne çıkmak isteyen kardeşlerimiz Paşa Hocam'la beraber gidecekler. Çıkıp gelecekler. Niyetlerimizi yapacağız inşallah.
Arafat Dağı'ndan bu kadar.